Şıksın.
Sen bana hiç bakmadın mı?
Baktım, vallahi baktım. Çok şıksın. Söyledim işte. Orijinal mavi 100 lira. İkinci el piyasasının bize ihtiyacı varmış Yavuz. Herkes bana bakıyor Yavuz ya. Herkes bana bakıyor. Acemi YouTuber mıyım ben ya? Baksınlar ne olacak? Değil mi? Ve çok güzel yeri. Bak elleyin be. Elleriniz çok güzel. <laughs> Bu ne be? Dur bulacağım. Ha bu şey. Tamam tamam. Benlik değil bu. Böyle yapıyorsun. İyi be. <laughs> Merhaba, bugün sizi nereye götürüyorum? Bugün sizi pazara götürüyorum. Antalya'nın en güzel pazarına gidiyoruz. Sosyete pazarı. Lara'da kuruluyor. Birazdan oradayız. Burası ikinci el ürünlerin kullanıldığı, kullanıldığı değil, koyulduğu, sergilendiği bingo yer. Çekmedim. <laughs> Çekiyor.
Çek çek çek, sıkıntı yok.
<laughs> Bu abladan genel alışveriş yapın. Bak çok güzel elbiseler var. Marka. Neydi ablacığım? Tarz.
Tarz.
Evet. Bak Adil Işık. Ne kadar bu?
İşte 75 lira.
İnanabiliyor musunuz? Ve hiçbir sorunu yok.
Koton'un.
Koton'un, Adil Işık'ın, Zara'nın, H&M'in. Şu da H&M'miş bak.
Trendyol'un var.
Buralara bir gelin gezin. YouTube bu. Aynen.
Ne orada nerede nasıl?
Nesiyollarda. Yaz istersen.
Ne?
Arkadaşlar yeni abone kazanıyorum. <laughs> Yavuzcuğum sen çeksen bizi. Heh. Sen niye orada boş duruyorsun? Ben de şöyle ürünlere bakayım. Nasıl? Çok kalın yakalı. Hepsine bir şey buluyorum.
Ben hele çıktım mı tamam, rengarenk bak halime.
Nesi yollarda. Ay çok güzel olmuşsun. Çok şıksın.
Sen bana hiç bakmadın mı?
Baktım, vallahi baktım. Çok şıksın. Söyledim işte. <laughs> Heh.
Nesiyollarda.
Şu. Abone olayım mı oğlum?
Nasıl bakalım? Oldum bile.
<laughs> Görüşmek üzere. İsminiz neydi?
İsmim çok değişik.
Ne?
Bilemezsin. Türkiye'de yok.
Tahmin edemem ki. Ayşe Fatma bende.
Hayır. Netice.
<laughs> Benimki de Nesibe. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Pazarcı abla ne kadar renkli bir karakter çıktı, gördünüz mü? Aa, bende mikrofon takılıyor. Onun seslerini alabildim mi acaba? Ya çok güzel şeyler var ama böyle bazılarına insanın içi şey olmuyor hani. Bak Zara'nın ayakkabıları var, görüyor musun? Şey gibi, tango ayakkabıları gibi. Göstersene. <laughs> YouTube'a çekiyoruz. <laughs> Fark etsinler böyle şeyler olduklarını diye düşündük.
Evet, evet.
Haksız mıyım?
Evet, haklısınız. Çok da güzel şeyler satıyoruz.
İzin var mı çekmeye? Evet, hep marka ve çok uygun şeyler.
Evet.
Türkiye olarak şu anda buna ihtiyacımız var.
Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs>
Mağazalara girilmiyor çünkü.
Aynen öyle. Kolay gelsin. İkinci el piyasasının bize ihtiyacı varmış. Canlı yayında değildi ama canlı yayın dedik. Bazı şeyler etiketli oluyor. Ben o zaman mesela alıyorum. Bak böyle bujiteri bile var ya. Altın gibi aynı, bakar mısın şuna? Ama solmuş. Çok güzel şeyler de çıkabilir yani. Bak kılıflar var paketli. Yavuz ürünleri göstermiyorsun, hep beni gösteriyorsun. Çok aşıksın bana, biliyorum. Ama yani ürünleri göster bence. Görünüyor mu? Hadi bakalım. Şu ileride benim bir tane alışveriş yaptığım birisi var. Gözde miydi adı? Onda inanılmaz güzel elbiseler var. Orayı size göstermeyeceğim. Keşfetmeyin. Ve sıfır ürünler satıyor. Ve marka. Hepsi marka. Hepsi kalite. Sen alamazsın. Nay nay nay. Şu şey olmaz mı? Bikini üstü falan. Efir efir. Ha? Güzelmiş. Aa bu da güzelmiş. Aa bu marka değil. Aa yok. Marka değilmiş, alamayız. Olmaz. Aa Fidan'ın çantasından. Değil mi? Dur bakayım. Ama durmuyor yerinde. Bunu bırakalım ve kaçalım. Buyurmayalım. Kaçalım. Bak yepyeni çanta var mesela Rüzgar'a, değil mi? Güzel. Alın böyle farklı farklı taksın çocuklar. Haksız mıyım? Değilim. Herkes bana bakıyor Yavuz ya. Herkes bana bakıyor. Acemi YouTuber mıyım ben ya? Baksınlar ne olacak? Değil mi? Evet. Bugüne bugün kaç yıldır YouTube'dayız? 4. yılımız ya. Allah Allah. 4 yıldır hala 1000 aboneye ulaşamadık. O ne olacak? Bir abone olun, beğenin diyorum. Hiç beni dinlemiyorsunuz ya. Bana arkadaşlarım hep şey diyor. Sen niye hep abonelerine kızıyorsun diyor. <laughs> Özür dilerim, ben böyle şaka yaptığımı sanıyorum. Alınmayın, olur mu?
Yerde de elbiseler var ki askıya asamadım çünkü.
Öyle mi? Bu ne kadar mesela ablacığım?
Evet. O 250 yaparım bunu sana.
Bu 250'ymiş. E'si onun değil mi?
Kumaşı çok güzel ama.
Aa XXL diyor ama.
Ama sana tam gelir o.
Şey böyle tam yazlık efir efir.
Tam piril piril kumaş.
Attı bak.
Bakacağım, oraya da bakacağım. Şu renkleri çok güzelmiş. Bu ne acaba? Aa, çok tatlı değil mi renkleri? Ben bunu beğendim ha bayağı. Ay bak, buradaki elbiseler çok güzel oluyor genellikle, görüyor musun? Tam bunları alacaksın, Yunanistan'a gideceksin de nasıl gideceksin? Vergileri de biliyorsun. Bak, beyaz yeri burası. Harika değil mi? Şuraya bak. Ay çok şıkmış bu Yavuz. Soulmate. Güzel mi? Şey diyecekler şimdi, Nesiyollarda bit pazarından giyiniyor. <laughs> Burada çok güzel elbiseler var. Şuna bak. Ay şu taraftakiler çok güzel bak. Görüyor musun? Tam böyle Alaçatı'ya al giy. Aa, bu da çok güzel. Hepsi çok güzel. Ay bu da çok güzelmiş. Bu da bu da. Hepsi de. Buradaki abla nerede? O da çok orijinal biri de. Şu an kendisi yok galiba. Neyse hadi pazarın diğer böyle daha canlı olan tarafına gidelim. Fiyatları mı? Fiyatları soruyorum hep genellikle 350-500 bandında o şemsiyedekiler. 350-500 en fazla. Evet, Yavuz'a tişört bakıyoruz. Orijinal mavi 100 lira. Stickers. Güzelmiş Yavuz sana. Değil mi?
Ben beğenmem ya bana bir tane.
Aa, baksana biz kotondan kaç aldık üstündekini?
280.
280 al aynısı. 100 lira. Ve çok güzel yeri. Bak elleyin bir. Ellediniz, çok güzel. Böyle kendi kendimize eğleniyoruz işte ya. Ay.
O güzelmiş, onu alalım.
Bunu mu? Bu sana bedeni küçük gibi ya. Baksana. Sen neysin? Söyle neysin? Dur bir dakika, duymayabilir. Sen hangi bedensin?
Large.
Large diye beden mi olur ya?
Ama X large'dan da
Ay buradaki elbiseler de çok güzel. Gel gel. <laughs> Bu ne be? Dur bulacağım. Ha bu şey. Tamam tamam. Benlik değil bu. Böyle yapıyorsun.
Alınıyor 100 liraymış zaten. Ha, olmazsa da bilmiyorum.
Çok uygun ya. Şuna bak. Ay bak bak. Çiki çiki baba. Çok güzelmiş. Keşke şeyli olsaymış, şortlu. 100 liraya etek bulmuşsun nesi. Gelmişsin yok şortlu olsaydı yok filan. Bak bu da güzelmiş. Güzelmiş de nasılmış? Okso. Kes. Kes. Aa benim sesim duyuluyor değil mi orada? Hop. Ay burada güzel şeyler var ya. Burada biraz zaman geçireceğiz gibi geldi bana. Ama ben böyle şey yaparım. Bakarım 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 sonra almam. Çok beğenirim böyle aa falan yaparım.
O zaman almıyor basın bakma.
Aa sen beni mi dinliyorsun?
Alırım.
Alırım belki de, niye öyle ya?
Bakarım bakarım almam.
Belki de alırım. Çok beğenirsem alırım. Aa bak bu da güzel. Pantolon bu. Üstüne beyaz tişört. Hop. Giy çık. Two woman. Benim boyum kadar pantolon bak.
Pazarın büyüklüğünden de bahsedebilirsin.
Pazarın büyüklüğünden sen bahset.
Ben bahsedeyim.
Çok büyük bir pazar. Oldu mu? O kadar büyük. Çok büyük. Ay ben bu ürün seçme işini de beceremiyorum ya. Ben mağazada bile seçemiyorum ki burada nasıl seçeceğim ya. Hop. Bak şurada bir şey var. Millet aldı bak beşer beşer, gördün mü? Ben böyle. Amca da kovdu beni zaten. Güzel değil mi? Alayım bunu. Bak alacağım, gördün mü? Aa bu çok güzelmiş. Yandım ya. Bu da onun büyüğü mü? Ha bu takım bunlar bak takım. Ya ben bunu da gerçekten anlayamıyorum Yavuz. Elimde hep ona gidiyor ama. Yavuz sen bana yardım ediyordun, ben bakıyordum. Şimdi ben bunları kaldıramıyorum ki. Bence yeter burayı çektin.
Çok güzel çelik şeyler varmış burada. Değil mi? Beğendim. Ya çeliklerde de böyle sarı sarı duruyor, böyle koyu sarı. Onu sevmiyorum. Hermes. Hermes. Her şey 150. Demek her şey 150. Neymiş mesela? Çok bir şey stil. Çok bohem. Çok bohem. Ayakkabılara bak, 250 lira. Şuna bak ayakkabıya. 250 TL. Taşlı. Aa bak şu rengi çok şıkmış. Ay ben şöyle şey almak istiyordum ya, dur. Böyle düz sade bağcıklı. Bu çok çirkin. Bu da çok taşlı. Ay şu da çok güzelmiş. Hii, şu çok tatlı bak. Bunu bir deneyelim mi? 36 diyor ama.
Bu nasıl?
Bir bak. Güzel mi? Değil. Beğenmedim, rahatsız.
Kara boyalar var ya. Onunla yapar, ne yapar?
Yalnız 250 çok iyi fiyat, biliyor musun? Sence gerçekten çok iyi ve yani güzel ayakkabılar, baktım beğendim. 50 TL mi? Tabii ki de güzel oldu. Bak parça 100 lira yine. Bu pazarda her şey 100 lira ve etiketli bak. Mia.
Pazar ne alırsan 100 lira pazarı gibi.
Evet, bugün öyle olmuş. Aa bunun yarısı yok. Yazık.
70'ten sanki.
Çok sıcak oldu. Şu an benim bastırdı ya.
Sonuçta ne alırsan 100 lira. Pazarda ne alırsan 100 lira.
Hayır, beğenmedim öyle bir şey. Sabunlarımız var efendim. Böyle bir one to again. Yalnız pazarcı bütün dayıların hepsi İngilizce biliyor. Net. Böyle çat çat çat. Aa bak şey. Orada çok güzel ürünler var. Bak onu görürsek gösterelim. Ben oradan bir kere elbise aldım.
Bakayım, bakayım, bakayım. Aa, şu çok güzel bir şeye benziyor. Dur heyecanlandım. Bir dakika heyecanlandım. Aa, fos çıktı. Çok da fos değil gibi. 50 liraymış bak burası. Çok güzel değil mi? Biraz kabarık. Kabarık sevmeyiz. Yavuzcuğum bence kaydı bir durdur ya. Yavuzcuğum, Yavuzcuğum. Dıdıt. Ses, ses, deneme. Kaydı durduralım. Ay bak tam kapatacaktım. Şunlar ne kadar kolay örülür ha. Değil mi? Tam bir ev hanımıyım ha ben. Benim şu anda tansiyonum düştü. Her videoda sıcaktan mahvoluyordum bildiğiniz üzere. Bu videoda da değişik bir şey yapayım dedim. Ne yapayım dedim. Açlıktan tansiyonum düşsün dedim. Az kalsın kadına kafa kafaya çarpışıyorduk. Neyse pazar vlogumuz bu şekilde. Aldığım şeyler var. Aldığım şeyleri eve gidince göstereyim size. Sürpriz. Eve geçince şimdi videonun devamında onları göstereceğim size. Aa, bu taraf hep toplanmış. Dönelim. Bence çok güzel bir video oldu. Siz de beğenirsiniz. Yorum yazarsınız. Aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Bak orada makyaj malzemeleri var. Burada tişörtler var. Her şey var ya, aradığınız her şey. Baharattır filandır. Biz şey tarafına hiç geçemedik. Daha o tarafa geçmemiz lazım. Evet, meyve sebze bölümüne geçelim. Evet. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. <laughs> Yok. YouTube'a çekiyoruz evet. Bakalım mı size de? Çekelim. Tabii çekelim.
Tabii buyurun.
Neler varmış bakalım. Çelik takılar mı var?
Bilekliklerimiz var, çakmağımız var.
Çakmağımız var.
Kolyelerimiz var. Gözlüklerimiz var.
Evet çok güzel.
Hangi kanal?
Nesiyollarda.
Misyonlarda. Tamam.
Tam kapanış yapıyorduk, sana denk geldik bak. Kolye var mı? Ha, erkek değil bayağı. Ha, bak çok güzel bileklikler var. Yakın alsana hayatım.
Evet, Kenan Shopping buranın.
Kenan Shopping. Bak bedavadan reklam yaptık, görüyor musun? <laughs> Biz böyle bedavadan.
Tabii.
Hangi kanal acaba?
Nesiyollarda. Haftaya yayınlarız muhtemelen. Güzel. Baktınız mı?
Ama yalnız turizm bu sene biraz çok zayıf bildiğiniz
Evet ya, nereye gitsek hep bomboştu valla. Ne yazık ki çok üzücü.
Turizm diye bir şey yok.
Ne iyi ki şu anda o da iyi olsun değil mi?
Turizm kötü. Artı bir de şu yönü AVM şunlar bunlar kapanıyor.
Evet.
İflas durumunda. Piyasa çok kötü. Bunlar da şeyde
Bunları hep söylüyoruz da biz bulamıyoruz işte.
Bir çare bulun ya. Yani bir çare bulun.
Bulanlar da bulmuyorlar. <laughs> Tamam, teşekkürler.
biraz kendi esnaf kendini toplaması lazım. Yardımcı olmaları lazım.
Esnafa yardımcı olmamız lazım. Esnafın kendini toparlaması için bir şeyler yapılması lazım.
Çok yani zor durumda.
Alışveriş.
Şimdi
Evet, çok haklısınız. Hayırlı işler diliyorum. Hoşça kalın. Sağ olun. Videoyu kapatamadık. <laughs> Ben bayağı şu an erimeye başladım. Yeni bir de çok açım. Kahvaltıyla duruyorum bak saat 7. Şurada şıkıdım çalıyor. Aman tanrım, duymayın onu. <laughs> Ya bir de böyle bir sorun var ya. Telif yiyoruz hemen ya. Röportaj yapmıyoruz. Röportaj yapsaydık ne dertler anlatacaklardı biliyor musun? Yapmadığımız halde anlattılar. Neyse en son şeyde kalmıştım. Kanalıma abone olun. Orada kalmıştım. <laughs> Kanalıma abone olun ya. Şöyle mi? Birine çarparsam? Gitmeden duramıyorum ben. Gidiyorum direkt. <laughs> Evet. Kanalıma abone olun. Bak salatalık 20 lira. Antalya'da ucuz. Ya Antalya'da ucuz. Antalya'da güzel. Antalya'ya gelin. Antalya'ya neden yerleştik videosu yapalım mı? Yapalım. Yapalım. Vallahi yapalım. Evet. Şeftaliler 40 lira. Ama çok güzel duruyor. Şimdi birisi daha bizi çağırmadan gelin dert anlatalım diye biz videomuzu kapatalım. Çünkü insanlar dertli bak. Burası eğlence kanalı arkadaşım. Burası, burada eğleneceğiz. Bizim de var dertlerimiz ama onu evde bırakıyoruz. Evet, evde ne yaptığımızı, ne aldığımızı falan çekeceğim size. Yeni videolarda görüşmek üzere. Burnumu çektim hop diye. <laughs> Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bak da yine güzel çalıyor. Ben bu videoyu kapatamayacağım galiba. <laughs> Hadi hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Selamlar, ne aldım kısmına hoş geldiniz. <laughs> Sizin için tabii hemen geçiyorum ama ben 3 gündür bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Çok zormuş evde ne aldığımı çekmek. Ben birçoğunu giydim, eskittim bile. <laughs> Neyse, ne aldığıma geçelim. Şunu şöyle bir şuraya koyalım. Ses kontrol. Bunu Rüzgar Ali'ye aldım. Rüzgar Ali'ye çok tatlı oldu. Şuna bakar mısın? Birazcık uzak mısın hayatım?
Yakınım.
Evet. Bunu 50 TL'ye aldım. Bence çok güzel. Çok tatlı bir şey. Bu 50 TL. Evet. Zaten karanlık. Bir de bunu takayım tam elle kapkaranlık olayım. Neyse. Şöyle bir elbise aldım. Bu elbise çok hoşuma giderek almıştım. Hatta 250 lira demişti buna. İndirimle 180 TL'ye düşürdüm. Aldım. Fakat eve bir geldim ki ne göreyim. Olmadı bana. Olmadı, bir zayıf bir arkadaşıma falan hediye ederim diye düşünüyorum. Yoksa çok tatlı olmuştu. Şöyle bir şort etek aldım. Çok tatlı, çok güzel bir kumaşı var. Tatlı ne ya? Her şey çok tatlı. Tatlı etek, tatlı kumaş. <laughs> Neyse işte çok tatlı bir etek. Çok tatlı bir kumaşı var. Dur ters. Düz böyle.
Bunu da 200 liraya mı aldım? Yok, 150 liraya aldım. 150 liraya aldım. <laughs> 150 TL, inanabiliyor musunuz? Çok güzel bu. Bu çok kullanışlı bir şey. Bundan siz de alın. Şunu da giydim eskittim ya. Bunu da 50 liraya aldım pijama. Cibi cibi daba daba. Bunu görünce aklıma o şarkı geliyor. Şöyle minik tokalar aldım. İki kulak yapıp buralarıma takarım diye aldım. Böyle. Tanesi 5 TL'ydi. Bu yıldızlardan çok aradım ama hiçbir yerde bulamadım. Bir de şöyle ayakkabı aldım. Bunu da yine 150 TL'ye aldım. Çünkü niye aldım bunu? Çünkü parlıyor. Parlayan şeyleri direkt alırım. Çünkü parlayan şeyleri çok severim. Sinirli bir parlayan. <laughs> Neyse, sapıtmadan ben videoyu kapatalım. Kanalıma abone olun, beğenin, yorum yazın. Ki ben de size daha çok video çekeyim. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Belki çarşamba pazarını çekeriz yakında. Orası da çok güzel. Orada da çok ucuz şeyler var. Hoşçakalın.